Merhaba miniğim. Sihirli Kitaplar Ülkesi'ne hoş geldin. Ben Sihirli Kitaplar Ülkesi Perisi. Konuşan kitapların heyecan dolu dünyasını benimle keşfetmeye hazır mısın? Konuşan kitaplar bakalım bugün bize neler anlatacak. Hadi gidelim. Köpeği sevebilir miyim? Köpeklerle iyi anlaşmanın yolları. Adayla annesi okul dönüşünde Fındık'la karşılaştılar. Fındık Ada'ya hemen selam verdi. Ada köpeği biraz sevdikten sonra annesi gitmeleri gerektiğini söyledi. Annesi her öğlen Ada'yı okuldan aldıktan sonra parkın içinden geçerek evlerine giderlerdi. Bu sırada Tahsin Bey ve köpeğini de görürlerdi. Fındık'ı biraz daha sevmek istiyorum anne. Onu eve götürebilir miyiz? Diye sordu Ada. Fındık'ı eve götürürsek Tahsin Bey çok üzülür ama, dedi annesi. Annen haklı. Çok üzülürüm, dedi Tahsin Bey. Ada bir kez daha fındığı sevdikten sonra annesiyle yürümeye devam etti. Ada uzaktan onlara doğru koşan bir köpeği gösterdi. Anne, bak! Annesi, "Bekle kızım, hemen yaklaşma. Bu köpeği tanımıyoruz," diye uyardı Ada'yı. Köpeğin arkasından koşan kadın, "Kömür, buraya gel!" diye seslendi. Az sonra Labrador cinsi köpeğini tasmasından yakaladı ve kayışını taktı. Kömür çok sevecen bir köpektir. Ama bazen kaçıp gidiveriyor böyle. Adanın köpeğe gülümsediğini gören kadın, "Kömürle tanışmak ister misin?" diye sordu. Ada, "Çok isterim," dedi. Yavaşça ön tarafından kömüre yaklaştı ve koklaması için elini uzattı. Kömür Adanın elini koklarken Ada gıdıklandı. Sonra da kömürün sırtını sevdi. Ada yeni tanıdığı bir köpeğe her zaman önden yaklaşması gerektiğini, yoksa köpeğin korkabileceğini biliyordu.
Akşam sofrada, "Anne, ben de bir köpek sahibi olmak istiyorum," dedi Ada. "Peki köpeği kim besleyecek kızım?" diye sordu annesi. E, kim dolaştırmaya çıkaracak? "Ben hem beslerim hem de dolaştırırım," dedi Ada. "Ben de," dedi Ada'nın abisi Tuna. "Çocuklar, bir köpeğin masrafları vardır," dedi Ada'nın babası. "Maması ve veteriner masrafları bunlardan bazıları." Ada'nın vazgeçmeye niyeti yoktu. "Belki küçük bir köpeğin masrafı büyük bir köpeğe göre daha azdır." Ada'nın babası gülümseyerek, "Bunu bir düşünelim," dedi. Ertesi gün Ada ile abisi Tuna apartmanda Sevgi teyze ve köpeği Lokum'la karşılaştılar. Koltuk değnekleriyle yürüyen Sevgi teyze, "Ah, karşılaşmamız ne kadar iyi oldu. Bugün Lokum'u gezdirmenizi rica edebilir miyim? Ben dizimi sakatladım ve zor yürüyorum," dedi. Ada'nın annesi, "Ah, geçmiş olsun. Lokum'u seve seve gezdiririz, değil mi çocuklar?" dedi ve Ada ile Tuna'ya baktı. Ada ile abisi bu fikre bayıldılar. Lokum kuyruğunu sallıyor, sabırsızlıkla dışarı çıkmayı bekliyordu. "İpini ben tutacağım," dedi Ada ve abisinin elindeki gezdirme ipini almaya çalıştı. "Dikkat et kızım," dedi annesi. "İpi çok çekiştirme, yoksa Lokum'un canı yanar." Lokum trafik ışıklarında yeşilin yanmasını beklerken sürekli hareket ediyordu. Tuna tasmanın ipini biraz kısalttı. Ada'nın annesi, "Otur," dedi ve Lokum beklemeye başladı. "Aferin Lokum," dedi Ada'nın annesi. "Sevgi teyzeniz Lokum'u çok güzel eğitmiş. Lokum otur komutuyla oturur. Eğer sizden uzaktaysa yanınıza çağırmak için gel komutunu kullanmanız gerekir."
Parka geldiklerinde Ada Lokum'a komutlar vermeye başladı. Önce "Otur" dedi ve beklemeye başladı. Lokum Ada'nın sözünü dinleyerek oturdu. Ada "Aferin" dedi. O sırada "Kömür" diye bir ses yankılandı parkta. Kömür onlara doğru koşuyordu. Lokum'u gören Kömür önce hırladı, sonra da havladı. Lokum kuyruğunu kıstırıp Tuna'nın arkasına saklandı. Neyse ki Kömür'ün sahibi vaktinde yetişti. "Ah, başka köpeklerden pek hoşlanmıyor," dedi sahibi Kömür'ü çekiştirirken. Adanın annesi çocuklarla birlikte yürürken onları uyardı. Bir köpek havladığında dikkatli olmanız gerekiyor. Küçük bir kız "Anne!" diye bağırdı ve annesine sarıldı. Belli ki Lokum'dan korkmuştu. "Gel Lokum," dedi Tuna ve köpeği yanına doğru çekti. Böylece küçük kıza yaklaşmadan hep birlikte uzaklaştılar. Lokum yol kenarına kakasını yaptığında, "Bunu almamız gerekiyor," dedi Adanın annesi. Adayla abisi yüzlerini ekşittiler. Annesi Tuna'ya plastik poşet uzattı. Tuna poşetin içine elini geçirdi ve cesurca köpek pisliğini yerden alarak çöp tenekesine attı. "Hmm, o kadar da zor değilmiş," dedi. Adanın annesi, "Parkın sonunda köpeklerin serbestçe dolaşabildiği bir alan var. Lokum orada rahatça dolaşabilir," dedi. Parkın o kısmında sahipleriyle vakit geçiren köpekler vardı. Karşıdan Jack Russell Terrier cinsi bir köpek Tuna'ya doğru koştu. Tuna sakince durarak kollarını kavuşturdu ve yana dönerek köpeğe bakmadı. Köpek ilgisini çeken bir şey olmadığı için başka yöne doğru koşmaya başladı. Eğer Tuna kaçmaya başlasaydı köpek de onu kovalardı. Çünkü Tuna'yı yakalaması gerektiğini düşünürdü.
Ada ile Tuna lokumu bırakmaya gittiler. Sevgi teyze lokumun nasıl beslendiğini anlattı çocuklara. Su kabı her zaman dolu olmalı. Ada su kabını doldururken sen de mama kabına biraz konserve maması, biraz da kuru mama koyar mısın Tuna? Tuna lokumun mama kabını doldurdu. Artık mama kabına yaklaşmamamız gerekiyor, dedi Sevgi teyze. Lokum bundan hiç hoşlanmaz ve hırlamaya başlar. Köpeğin bakımı. Her gün sabah ve akşam mama verilir ve su kabına taze su doldurulur. Mama ve su kabı düzenli olarak temizlenir. İhtiyaçlarını gidermesi için en az üç kere dışarı çıkartılır. Tüyleri taranır, tüyleri, ayakları, kulakları ve gözleri kontrol edilir. Eğitim alıştırmaları yapılır. Oynayarak birlikte vakit geçirilir. Haftada bir diş temizliği yapılır. Tasması ve gezdirme ipi temizlenir. Ayda bir uyuduğu minder temizlenir. Senede bir veterinere gidilir. Öğleden sonra Ada'nın arkadaşı Derin geldi. Bahçede oyun oynayacaklardı. Lokum havayı koklaya koklaya Derin'e yaklaştı. Ee, sanırım kedimin kokusunu aldı, dedi Derin biraz korkarak. Ada lokuma vermesi için arkadaşına atıştırmalık uzattı. Derin avucunu açıp beklemeye başladı. Lokum kuyruğunu sallaya sallaya yaklaştığında, "Kuyruğunu sallaması sevindiği anlamına geliyor," dedi Ada.
Lokum atıştırmalığını yedikten sonra sırt üstü uzandı. Derin de Lokum'a sevgisini gösterdi. Lokum yerinden kalkarak kapıya koştu ve kapıyı tırmaladı. Sonra da çocuklara baktı. Tuna, "Dışarı çıkmak istediğini söylemeye çalışıyor," dedi. Çocuklar Lokum'la birlikte bahçeye çıktılar. Lokum keyifle havlayarak bahçenin içinde koşturmaya başladı. Sonra ön gövdesini eğerek kalçasını kaldırdı. <laughs> "Ne kadar komik görünüyor," dedi Derin kıkırdayarak. Tuna, "Bizimle oyun oynamak istiyor," dedi. Tuna elindeki topu uzağa attı ve oynamaya başladılar. Top çalılıkların arasında kaybolduğunda Lokum da peşinden gitti. Birden havlamaya başladı. Lokum'un yerinde duramadığını gören Tuna etrafına bakındı. O sırada "Orada bir kirpi var!" diye bağırdı Derin. Ada hemen Lokum'u yanına çağırdı. "Lokum, buraya gel!" Lokum çocuklara doğru koşarken kirpi de yavaş yavaş uzaklaşmaya başladı. Akşam sofraya oturduklarında Ada, "Artık biz de köpek sahibi olabilir miyiz?" diye sordu heyecanla. <laughs> "Bugün Lokum'la çok güzel ilgilendiniz," dedi annesi gülümseyerek. Babası, "Adacığım, önümüzdeki yıl okula başlayana kadar bekleyelim," dedi. "Eğer o zaman fikriniz değişmezse hayvan barınağına gidip bir köpek sahiplenebiliriz," diye söz verdi. Ada ile Tuna hemen bir köpeğin neye ihtiyacı olacağını düşünmeye başladılar. Mama ve su kabı, uyuması için sepet ve örtü, isimlik, tasma, gezdirme ipi, tarak ve fırça, taşıma sepeti ve oyuncaklar.
Köpek dili. Köpekler sadece sesleriyle değil, bedenleriyle de mesaj verirler. Kuyruklarıyla ve kulaklarıyla size bir sürü şey anlatabilirler. Bir köpek bacaklarını yere yaklaştırıp kalçasını kaldırır ve kuyruğunu sallarsa oynamak istiyordur. Bir köpek sana doğru atlıyorsa, kuyruğunu sallıyorsa ve havlıyorsa, ayrıca kulaklarını havaya dikmişse mutlu olduğunu gösteriyor ve oynamak istiyordur. Bir köpek uluyorsa veya inliyorsa hasta veya korkuyor olabilir. Bir köpek aralıksız hırlıyorsa karşısındakini uyarıyor ve yaklaşmasını istemiyor demektir. Bir köpek dişlerini gösteriyorsa, tüyleri havaya kalkmışsa ve kuyruğu dik duruyorsa karşısındakini uyarıyor ve kendisine kimsenin yaklaşmasını istemiyordur. Bir köpek büzülüyorsa, kuyruğunu kıstırıyorsa ve kulakları başına yapışmışsa korkuyor demektir. Dikkat! Korkan köpekler kendilerini savunma amacıyla saldırganlaşabilirler. Bir köpek havlıyor ve aynı zamanda kuyruğunu sallıyorsa heyecanlıdır. Seviniyor olabilir, korkuyor olabilir veya kendini güvende hissetmiyor olabilir. Bir köpek sürekli kaşınıyorsa pirelenmiş olabilir. Köpeğin sırt üstü yatarak sana sokuluyorsa ilgi beklediği anlamına gelir. Onu sevip okşayarak sevgini gösterebilirsin. Hadi şimdi gel bir de köpeklerin vücut yapısına göz atalım. Burun, çene, gözler, dudaklar, kulaklar, göğüs, sırt, böğür, ön ayaklar, arka ayaklar ve kuyruk.
Köpeklerle iyi ilişki kurmanın önemli kuralları. bir. Bir köpekle karşılaştığında önce dikkatli ol ve köpeği sevmeden önce sahibine sor. iki. Bir köpeğe her zaman önden yaklaş ki senden korkmasın. üç. Bir köpeğin gözlerine doğrudan bakma. dört. Bir köpeğe seni doğru anlayabilmesi için açık ve anlaşılır komutlar ver. beş. Bir köpeğin kuyruğuna ve ayaklarına basmamak için dikkat et. altı. Bir köpeği kızdırmaya çalışma. Kuyruğundan çekme. yedi. Bir köpeği yemek yerken asla rahatsız etme. sekiz. Yanında bir yetişkin olmadan köpeği asla gezdirmeye çıkartma. dokuz. Kavga eden iki köpeği asla ayırmaya çalışma. Bu tehlikelidir. Evet miniğim, konuşan kitaplarla bugünkü maceramızın sonuna geldik. Ne zaman istersen beni tekrar ziyaret edebilirsin. Yine gel olur mu? Seni kocaman kucaklıyorum. Görüşmek üzere.